Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Ee, tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım bu açılımda arkadaşlar, aklındaki kişi tam da şu anda sana karşı ne hissediyor, ne düşünüyor diyeceğiz. Bakalım anlık enerjiler ne şekilde bizlere gelecek. İnşallah farkındalık dolu güzel bir açılım olsun. Sorularınıza cevap bulduğunuz bir açılım olsun diliyorum arkadaşlar. Tabii sizler de benim niyet ve enerjilerime dahil olabilmek adına kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz. Bunu yapan arkadaşlarıma tabii ki çok teşekkür ediyorum. Bu dengeyi sağladıkları için. Bunun dışında videoların altında süper teşekkür bölümü var. Bana özel olarak teşekkür etmek isteyen arkadaşlarım oradan da faydalanabilirler. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her biriniz iyi ki varsınız. Ve hemen vakit kaybetmeden anahtar kartlarımızdan bir cümleyle başlayalım. Bugün neyi duymamız gerekiyor bir bakalım. Evet, on numara geldi. Diyor ki itibar ve yükseliş. Evet. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir mesajı geldi arkadaşlar. Evet, haydi bakalım şimdi aklınızdaki kişinin güncel enerjileri neymiş? Buna bir göz gezdirelim. Sonrasında sizinle ilgili durumlara da tabii ki bakacağım. Evet, şu anda kişi kendini nasıl hissediyor bir bakalım. Evet, bazı dürtüleri var kişinin arkadaşlar, şeytani dürtüler. Ee, biraz böyle huysuz enerjilerde, bir kavga enerjisi içinde olabilir. Ee, ve bu kişinin birden fazla kişiliği olabilir. Yani ya da çok ani ruh değişimleri, ruhsal değişimler meydana gelen biri de olabilir anlık enerjilerde. Ee, bir iyi bir kötü, bir sıcak bir uzak, bir sıcak bir soğuk. Bu tarz karakterlere bürünüyor olabilir. Yani çift karakterli olma eğiliminde ya her zaman böyle ya da anlık enerjilerde bunu veriyor. Ee, zihni bölünmüş durumda. Ee, bölünmüş bir enerjisi var arkadaşlar. E, fakat buna rağmen e, aşk ve romantizm enerjileri taşıyor aynı zamanda e, bu kişi. Yani bu konularda da e, kendini istekli görüyor bir anlamda da. E, bunun dışında hayalperestlik enerjileri var, dalgınlık e, durumu var. Bazı konularda ilahi adalet bekliyorum diyor arkadaşlar. E, fakat bu kişinin şöyle bir karanlık yönü var. E, insanlara bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde zarar veriyor olabilir. Belki kendine bilinç, bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde zarar veriyor olabilir. Bu da onda ruhsal bir karmaşaya yol açıyor arkadaşlar. E, ve dolayısıyla bu insanın şu anda dengeleyecek birine ihtiyaç var. Yani kişi böyle söylüyor. Benim diyor bu gelgitli halim, bu çift karakterli oluşum, zihnimin bölük pörçük oluşu, enerjimin dağınık oluşu ve kendime ve etrafımdaki insanlara bilinçli ve bilinçsiz verdiğim zararlar, zararlardan dolayı beni dengeleyecek birine ihtiyacım var diyor. Yani burada güçlü bir karakter istiyor aslında kişi karşısında. Güçlü, onu çekip çevirecek, belki ona böyle yanlışlarını fark ettirecek, yol gösterecek, rehberlik edecek güçlü, aynı zamanda da çekici bir insana, bir kadına ya da işte bir erkeğe ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Bunun dışında kıskançlık enerjileri ön planda. Özellikle e, ikili ilişkiler tabii olabilir ama özellikle burada e, neyi verdi? İş konularını verdi. İş konularıyla ilgili yoğun bir kıskançlığı olabilir. Çünkü güç elde etmeye çalışıyor. Güç bende olsun. Daha çok ben ön planda olayım ya da benim istek ve e, beklentilerim, düşüncelerim ön planda olsun diyor. Böyle bir güce gelme e, isteği de söz konusu. E, bunun dışında biraz böyle umursamazlık enerjileri var aklınızdaki kişide. Biraz böyle asık suratlı olabilir. Her iki kartta verdi, huysuz olabilir. E, hiçbir şeyden memnun e, olmuyor olabilir arkadaşlar. Ve biraz da e, başına buyruk enerjilerde, asi enerjilerde özgürlüğüne düşkün, e, zevkine düşkün. Yani benim zevkim, keyfim yerinde olsun, e, başkaları ne yaparsa yapsın mantığında gibi gözüküyor. E, bencil, bencil enerjiler söz konusu. Peki bir bakalım o halde sizinle ilgili enerjilerinde neler var? Buna da bir bakalım. Evet, size karşı enerjilerinde bir teslim olma duygusu açığa çıkmış arkadaşlar. Fakat sanki bunu e, bir takım gelişmelerden sonra yapmak istiyor. Bir takım düzenlemelerden sonra yapması gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Evet, ona teslim olmak istiyorum artık. E, çünkü e, bana karşı çok verici davrandı. E, sürekli alan taraf ben oldum ve hiçbir şey vermedim. Ve ona belki de şu an verebileceğim en önemli şey, en önemli duygu ve güzellik ona teslim olmak diyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada kişi sizin istediğiniz bir şeye evet diyebilir. Sizinle aynı noktadan olaylara bakma isteği içine gelmiş olabilir. Ama ne olursa olsun burada bir teslimiyet var. Ve burada almaktan çok verme zamanı olduğunu düşünen bir e, insan söz konusu. Fakat sanki bundan öncesinde e, bir takım düzenlemeler yapılması gerektiğini düşünüyor. Bu düzen, düzenlemelerin en başında kişinin kendi hayatına çeki düzen vermesi geliyor. Ya da bunun dışında kişinin e, kendi zihinsel olumsuzluklarını, negatif düşünce kalıplarını kırması gerekiyor. Biraz da böyle olumsuzluğu bırakma zamanı diye düşünen, e, bu anlamda kendime çeki düzen vermeliyim. Çünkü her zaman negatif bakıyorum olaylara ve ilişkiyi de negatife yönlendiriyorum. O yüzden de biraz e, kendi içsel dünyamı değiştirmem gereken e, diyen biri var. Burada tabii şu da olabilir. Aklınızdaki kişinin yol alması gereken konular, olgunlaşması gereken konular e, da olabilir. E, bu tarz düzenlemeleri e, yapmak ve sonrasında aslında sizin söylediğiniz e, durumlara adapte olmak, teslim olmak e, ve verme e, pozisyonuna gelmek istiyor arkadaşlar. E, duygularının size karşı yükseldiğini söylüyor burada. E, ve e, sizin bu kişiden beklediğiniz bazı yanıtlar varsa, cevaplar varsa ya da tutum ve davranışlar varsa aslında bunları size vereceğini söylüyor. Yani diyor ki duygularım gerçekten çok yükseldi, ona karşı arttığını hissediyorum ve ben onun ihtiyacı olan şeylerle ona gitmek istiyorum diyor. Bu bir cevap olabilir, bu beklediğiniz bir cümle olabilir, beklediğiniz bir adım olabilir. Bunu yapmak istediğini söylüyor arkadaşlar. Bunun dışında burçlardan bahsetmem gerekirse Başak, Akrep, İkizler, Boğa ve Koç burçları çıktı. Aklınızdaki kişi bu burçlardan biri olabilir, olmak zorunda değil ama olabilir. Burada çıktığı kadarıyla söyledim arkadaşlar. Ve bu kişi sizinle aslında çok coşkulu anlar yaşamak istiyor arkadaşlar. Yani bu bir iş paylaşımında yaşanan bir coşku olabilir. Güzel adımlar, hedefler belirlemek olabilir. Ya da farklı hayaller, doruk noktaları. Burada böyle bir şeylerin çok coşkulu yaşanmasını istiyor bu kişi. Belki rutinden çıkmak, belki farklı fikirler açığa koymak ya da böyle çok sıradan durağan enerjiler varsa bunlardan kurtulup coşkulu bir havaya bürünmek istiyor sizinle. Ve diyor ki aslında aramızdaki potansiyel pek çok hayale bizi ulaştırabilir. E, ve bunlar için uygulanabilir bir plana ihtiyacımız var diyor. Yani bu kişi ilişkiyi gelişine yaşayan, anlık yaşayan biri ise burada biraz daha planlı programlı ilerlemeniz gerektiğini düşünüyor. Yani ileriye dönük fikirler, adımlar, e, hayaller devreye giriyor burada. Bu konular üzerinde e, düşünüyor. Ve bir diğer şey arkadaşlar, bu kişi konfor alanında yaşayan ve buradan çıkmayan biri ise aslında e, konfor alanının dışına çıkması gerektiğini fark etmiş bu kişi. E, bu da nedir? Yeni keşifler peşinde olmaktır, yeni deneyimler peşinde olmaktır. Sizinle e, ilgili hayır dediği noktalarda evet noktasına gelmektir. Yani biraz böyle kendi konfor alanının dışına çıkmak, e, risk almak, cesaret göstermek e, istiyor. Bu tabii ki e, bulunduğu şehrin dışına çıkmak da olabilir. E, ya da işte kendi kalıplaşmış fikirlerinden özgürleşmek de olabilir ama ne olursa olsun bu kişi biraz böyle konfor alanını terk etmek ve onunla neler yaşayabiliyorum, e, bu ilişki bizi nereye götürür şeklinde de e, düşünmek istiyor. Yani bunları da uygulamak istiyor gibi gözüküyor. Evet, sizinle ilgili enerjiler de bu, bu şekildeydi. Şimdi e, bir de duygulara bakmak istiyorum arkadaşlar. Tam da şu anda siz bu videoyu izlerken aklınızdaki kişinin size karşı en yoğun, en gerçek duyguları. Evet, Aşıklar kartı. Bir bakalım. Evet, duygular. Evet, şimdi size bir adımla gelmek istiyor tabii Kupa Şövalyesi. Burada duyguların bir e, yükselme durumu vardır ki biraz evvel enerjilerde de size karşı duygularının yükseldiğini söylemiştim arkadaşlar. Yani burada bir yukarı doğru çıkış var, bir atağa geçiş var e, duygularla alakalı e, olarak. Fakat bunu e, yani bu adımı kendi istediği zaman yapmak istiyor arkadaşlar. Yani sanki sizin istemenizle, e, söylemenizle e, meydana gelecek bir adımdan ziyade biraz böyle kişinin keyfiyetine kalmış. Çünkü İmparator kartı biraz böyle kişinin keyfiyetine kalmış. Biraz kişinin e, ben ne zaman dersem o zaman olacak. Ben nasıl istiyorsam öyle bir adım olacak. E, karşı taraf beni çok da kontrol etmeye çalışmasın. E, ya da belki biraz beni kendi halime bıraksın. Zaten ben o adımı atacağım ama bu benim istediğim gibi ya da benim uygun gördüğüm bir anda, zamanda gerçekleşecek dediği, tabii ki içinde e, egoizm, egoizm, bencillik barındıran bir e, adım söz konusu. Ama bu adım güzel bir adım olacak arkadaşlar. Gerçekten romantizmi yaşadığınız, e, kişinin kendi hayal gücünü ortaya koyduğu farklı bir adım olacak gibi gözüküyor. E, ve e, hayal gücü de devreye girecek burada. Güzel bir konsept olabilir. E, farklı bir bakış açısıyla size gelmiş olacak. E, belki şöyle de olabilir tabii ki bir kısmı için.
Artık bu kişi sizin gözünüzde hiç de saygın olmayan, hiç de artık eskisi gibi e, yüceltmediğiniz, değer vermediğiniz birisi ise, yani kaybolan bir itibarı varsa bu itibarını, saygınlığını tekrar e, gözünüzde kazanabilmek adına da farklı, yaratıcı, güzel, romantik bir adımla gelebilir arkadaşlar. E, bunu söyleyeyim. E, yani e, duygusallık birazcık kişiyi ele geçirmiş gibi gözüküyor bu anlamda. Tekrar eski saygınlığımı, onun gücü, gözündeki gücümü, e, duygularımı tekrar harekete geçirmeliyim diyor. Yani burada bir dikkat çekme e, adımı da gelebilir, farklı yaratıcı bir adım. Ama dediğim gibi e, yine içinde bencillik barındıran, egoizm barındıran e, bir adım olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok bonkör bir adım olmayabilir. E, böyle bir durum var. E, çünkü bu kişi gözden düştüğünü düşünüyor sizinle alakalı. Yani ben e, evet bir takım hilelere başvurdum diyor kılıç beşlisiyle. Fakat aldatıcı bir zafer kazanmışım. Evet, kendimi kazanmış gibi gördüm. E, ya da onu kandırmaya çalıştım. E, bir ayıbın içine düşmüşüm. Aslında kendimi kandırmışım, kendimi aldatmışım. Onu aldatırken, aldatıyor zannederken kendimi ihanete uğratmışım, aldatmışım ve onun gözünden düşmüşüm diyor. Dolayısıyla burada tekrar gözünüze girmeye çalışan bir insan söz konusu. Bu yüzden de attığı adımlara bundan sonrası için çok daha dikkatli, temkinli yaklaşacağını söylüyor arkadaşlar. Ve bu ilişkide aslında size de kendine de hırsları kaybettirdiğini düşünüyor. Özellikle siz bu insana karşı çok böyle ilgili, alakalı, tutkuluyduysanız hırsınızı kaybettiğinizi düşünüyor. Aşkta sizi mutsuz ettiğini ve tabii ki beraberinde kendisini de böyle bir sonuca maalesef ki götürdüğünü söylüyor. Ve ölüm kartı ile birlikte kesinlikle bir değişim ve dönüşüm var. Bu değişim ve dönüşüm de hangi noktada? Biraz evvel söylediğimiz gibi sizin gözünüzden düşmüş ve şu anda tekrar sizi mücadele ederek kazanmak gerektiğini düşünüyor. Çünkü aklında şöyle bir fikir de var. E, rakiplerim olabilir. Yani artık o başkalarına da bakıyor olabilir. Başkalarını hayatına alma aşamasında olabilir. O yüzden de ben aslında hem e, gözden e, düştüğüm bir insanı kazanmaya çalışıyorum, hem de bir yandan rakiplerime karşı da savaşıyorum hissiyatı var. E, o yüzden de burada e, mücadele ederek aslında sizi tekrar kazanmaya çalışıyor arkadaşlar. E, bunu söyleyeyim. Yani kayıp etmek istemiyor sizi ki Aşıklar Kartı ve Tılsım Prensi ile birlikte size karşı yoğun bir aşkının, duygusal bağının olduğunu belirtir. Ruhen ve bedenen ona çok fazla çekiliyorum. Ona karşı tutkum, aşkım çok fazla ve ben e, sezgilerimi dinleyeceğim ve sezgilerim bana ona bir adımla gitmem gerektiğini söylüyor diyor. Ve bu adım e, gerçekten güzel bir adım olacak. Burada bir takım planlar ve hedeflerden size baş, e, bahsedebilir. E, burada sağlam bir başlangıç ve güzel bir fırsat e, yakalanabilir. Bu kişi artık sizin gözünüzde tutarlı olmak istiyor arkadaşlar. E, mesela eğitimini İş alanını da ayarlayamayan biri ise, oturtamayan biri ise bu anlamda da size tutarlı gelmek istiyor. Maddiyatıyla tutarlı bir çizgi e, oluşturmak istiyor. Yani bu ilişkiyi hem duygusal anlamda hem de maddesel anlamda beslemek istiyor anladığım kadarıyla. Böyle bir durum var. Ve tılsım onlusu ve değnek üçlüsüyle birlikte kişi kesinlikle sizinle uzun vadeli planlar peşinde arkadaşlar. Evet, burada bir kısmınız için kişi çok fazla ikilem çalıştırmış, iki kişi arasında kalmış olabilir ya da iki durum arasında bir aldatma durumu da meydana gelmiş olabilir ya da bir ayrılık, ama ne olursa olsun çok kararlı bir şekilde stratejik adımlarla birlikte aslında size hakkınızı vermesi gerektiğini düşünüyor. Bu hak verme durumu da şöyle bir noktaya getiriyor bizi. Tılsım onlusu, yani madden ve manen bütünleştiğiniz ve sağlam ilerleyen bir ilişki ve değnek üçlüsüyle birlikte de gerçekten geleceğe yatırım yaptığı bir ilişki. Yani kişi şu anda sizi geleceğinde bir yerde görüyor arkadaşlar. Eğer anı anına yaşayan, günübirlik düşünen biri ise sizinle alakalı, şu anda sizinle uzun vadeye yaydığı, hatta sonunda bir evlilik, bir nişanlılık, ciddi ilişki, adı konan bir ilişki ve benzeri durumların olduğu bir süreç istiyor. Ve sizin gözünüzde güçlü olmak istiyor. Bakın birkaç kartta verdi bunu. Ben diyor onun gözünde güçlü olmalıyım. Onun gözündeki yerimi kaybetmemeliyim ya da gözden düştüysem tekrar o eski gözde haline, halime gelmeliyim diyor. Burada sözünü geçirmek de vardır, güçlü olmak da vardır. Ve aynı zamanda da size hem kendini duygu olarak ispat etmek hem de gerçekten zenginlik, bolluk, bereket olarak da ispatlamak isteyen bir durumu var kişinin arkadaşlar. Evet, duygular bu şekilde geldi. İnşallah sizler için e, faydalı olmuştur. Ve burada çıkan tüm olumlu durumlar umarım en kısa sürede hayatlarınıza gelsin arkadaşlarım. Şöyle Rumi'den de iki tane cümle alalım tabii her zaman yaptığımız gibi. Ve diyor ki birinci kartımız, Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Ve diğer bir kartımız kadehlerin onlusu, dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim diyor. Burada bir tamamlanma vardır arkadaşlar. Ee, yani burada bir tamamlanma gözüküyor sizin için. Ee, ama bunun için tabii bol bol dua edin ve ne istiyorsanız bunu sadece Allah'tan isteyin. Çünkü ne diyor? Allah isterse zaten sen amacına ulaşmış olacaksın. Ee, o yüzden maneviyatınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Ve tabii ki de umutlu olmaya devam edin diyor. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.